Lanet olası herif, beni aramaman gerektiğini söylemedim mi? Bu evlatlık yapmayın artık. Lanet herif, hepinizden bıktım. Canınız cehennem hepinizin. Hepinizin. Lanet herifler, sizden nefret ediyorum. Lanet ailemi elimden aldınız. Çocukluğumu benden aldınız. Lanet bu evladı. Senden nefret ediyorum. Duydun mu? Hadi. Hadi. Eğer bir kere daha. Bu çocuğu dalga mı geçiyorsun benimle? Lanet kodumun evladı. Aileni elinden alırken o telefonu kapat yoksa gelir o ananı s**erim. Duydun mu beni lanet herif? Eğer bir daha aileme bulaşacak olursan. Bak benim ağzını açtırma. Benim ağzımı açtırma, tamam mı? Bana bağırmak, bir saniye bağırmak, beni bağırtmak zorunda bırakma. Pablo Escobar dediğin adam bendim. Benim hiç kimsem yok. Benim sevenim yok. Kimseye ihtiyacım yok. Duydun mu beni? Senin koyarım. Oraya gelir seni öldürürüm. Tamam mı? Zerre kadar da umurumda olmaz. Bu çocuğu, bu evlatları sizi. Sizin ananızı avradınızı s**eyim hepinizin. Sizi gidip konuları. Nefret ediyorum hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum. Toplu katliam. Toplu katliam. Toplu katliam. Lanet olası.
Oğlum Ahmet'e çok iyi yakışıyormuş lan bu dublaj.
Bir saniye, biraz hatta kalabilir misin? Annem arıyor şu an. Lanet olsun. Annem arıyor şu an. Annem arıyor diyorum. Lanet herif, sütümü içmek zorundayım diyorum. Anlamıyorum.
Oğlum ne sövüşler harbiden.
Bir tane Valorant kodu atarsan eğer ben de sana geri dönüp Mr. Beast arayıp sana geri atacağım. Bu arada beni aradığın için tam 5000 dolar ödül var. Teşekkür ederim dostum. Seni seviyorum.